Güzel bir logaritma sorusu. Logaritma 3 artı 2 kök 2 tabanında 3 eksi 2 kök 2 işleminin sonucu kaçtır? Sevgili arkadaşlar, şu iki ifadeyi çarparsak eğer 3 artı 2 kök 2, 3 eksi 2 kök 2. Ne gelecek? Bakın iki kare farkı var. 3'ün karesi 9, 2 kök 2'nin karesi 8, 9'dan 8 çıkarsa 1. Demek ki bu iki sayının çarpımı 1'miş. Yani bunlardan birine a dersem diğeri 1 bölü a olacak. Şimdi bunları kulağından tutup getirip yerine yazalım. Logaritma a tabanında 1 bölü a. 1 bölü a'yı da ters çevirirsem a üzeri eksi 1 diye yazılır. Eksi 1'i başa düşürüyorum. Eksi 1 çarpı logaritma a tabanında a. Logaritma a tabanında a 1 olduğu için cevabımız eksi 1 olacaktır.